Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, geçen gün ben çekiliş sonucunu aslında e, paylaşmıştım. Ama asıl kazanan kişi, yani talihli, beni Instagram'dan takip etmiyordu. E, ve aslında çekilişe katılım koşulları beni hem Instagram'dan hem de YouTube'dan takip etmek, e, bir de gönderimin altına yorum yapmaktı. E, iki kişi de yedek seçmiştik. Onlar da e, bir tanesi beni yine Instagram'dan takip etmiyordu ve diğer kişi de e, Instagram kullanıcı adını bilmediğim için e, yorum yaptım ve bana geri dönüş sağlamadı. Birkaç günde beklemek istedim açıkçası, haksızlık olmaması adına. E, şimdi çekilişi tekrardan yapıyorum. E, bir kişi gerçek talihli olacak. on tane de yedek tutuyorum bu sefer. Çünkü çekilişi tekrar tekrar da yapmak istemiyorum açıkçası. E, ve her kullanıcıyı bir kere say kısmında işaretledim. Yani e, bir kişi on tane de yorum yapsa sadece bir yorumu geçerli olacak. Şimdi yorumları getiriyorum. Saniyeyi kaç yapalım? on yapalım. Ya da on beş saniye mi yapalım? on beş yapalım. Başlatıyorum. Evet arkadaşlar, kazanan kişi Derya Öztürk oldu bu sefer. Şimdi bakacağım. Beni YouTube'dan ve Instagram'dan takip ediyorsa e, zaten çekilişi o kazandı. Yedekleri de şöyle çekelim yine. Evet, şimdi yedekleri söylüyorum. Esra Yıldırım, Buket Yücel, Feride Çelik, Nurcihan Karakuş, Sümeyye Asel Ayar, Şeyda Kuşan, İrem Karagöz, Sema Nur, Zehra Pınar, Zeynep Genç. Ee, şimdi Derya Öztürk eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsa zaten yedeklere geçeceğim. Ee, bu şekilde zaten sonucu belirlemiş olacağız. Şimdi bu videoyu paylaşacağım. Ee, şimdi Instagram'dan önce bir takip ediyor mu diye bir bakalım.
Derya Öztürk beni takip ediyor arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Ee, bu çekilişi kazanan kişi kendisi oldu. Şimdiden tebrik ediyorum. Güle güle günlerde kullanmasını diliyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın.